Benim şeyim var, yazım var, çıksın.
Evet, tüm emeklileri Gebze Kent Meydanı'na bek- bekliyoruz arkadaşlar.
Emekliler geçinemiyoruz.
Evet, doğru söylüyor.
Emekli olduk, ev alalım dedik. Kiramızı ödeyemiyoruz.
Geçinemiyoruz. Taş mı yiyelim, taş? Gebze Kent Meydanı'ndan selamlar arkadaşlar. Ee, yedi bin beş yüz liraya hayır demek için gene meydanlardayız. Ee, tüm arkadaşları bekliyoruz. Oturma eylemimizin beşinci günü. Yani geçinemiyoruz, geçinemiyoruz, geçinemiyoruz. Lütfen destek olun. İmza kampanyamız da devam ediyor.
Arkadaşlar yedi bin beş yüz lira maaşım olduğu için bu maaşta dört bin lira kira verdiğim için bu maaşta nasıl geçineceğim? Ve artı ben bypass ameliyatı oldum. Onun için de çalışamıyorum. Çok mağdur durumda kaldım. yedi bin beş yüz lira maaşım bana yetmiyor. Onun için devletten yani iyileştirme adı altında bekliyorum yani zam. yedi bin beş yüz lira maaşla geçinemiyorum. Bunu artı olarak tekrar bir daha söylüyorum. yedi bin beş yüz lirayla imkanı yok geçinmenin.
Biz emekliler geçinemiyoruz. Hayat pahalılığında bu zamlardan dolayı geçinemiyoruz. Petrol fiyatları aldı başına gidiyor. Seçim öncesi Gabar'da, Karadeniz'de bulunan petrolleri müjdesini verdikleri için şu anda biz bunların zamını yaşıyoruz. Yaşadığımız için de geçinemiyoruz. yedi bin beş yüz lirayla geçinemiyoruz.